Şevo, Şevo. Şevo, Şevo. Amına koyayım orospu çocuğu. Simit de yok ki. Simit de yok ki. Piç kurusu. Piç kurusu. Piç kurusu. Ananı sikerim senin ha. Orospu çocuğu. Senin o doğuran ananı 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 sikeyim sen. Lan lan. Ha siktir. Lan lan. Orospu çocuğu. Harun abi. Ananı sikerim senin ha. Allah çarpsın bacımsın, yemin ediyorum bacım. Soyunsan sikim bakmaz, Allah çarpsın diyorum. Evet evet. Amına kodum. Amına kodum. Amına koyum. Görüşürüz pampa. Aa, bu da bacım, yemin ediyorum bacımsınız lan bugün sabah. Ananı sikerim senin ha. Senin o doğuran ananı tipe bak, amına kodumun gargameli. Harun abi. Hadi siktir.
Senin buradan bana aşık olmadan siktir olup gitmen gerekir. Hadi siktir.
Hadi siktir. Ne diyorsun lan? Ananı sikerim senin ha. Lan yine sen. Senin ben amına koyayım ya. Lan duyuyor mu beni? Amına kodumun ızdırapsız piç. Fakir piç. Reis Allah aşkına ben yakayım. Dur dur dur. Dur lan. Piç. Bu değil. Bunlar hiç değil. Bunlar istemiyorum bana. Bunlar bilindik şeyler. Bunları herkes yapıyor. Daha farklı bir şeyler istiyorum. Bunları herkes yapıyor. Piçlere bak. Şakir. Şakir. Pilavlıya niye gelmedin? Dün akşam. Senin tavuğunu ben yedim. <laughs> Ayranını da ben içtim. Eyvallah. Hadi görüşürüz. Hayır canım, satacaksınız o evi. Satacaksınız o evi. Çimentoları falan. Ne oldu lan? Amına koyayım, ünlü oldunuz lan. Dur kız sus lan. Ay. Eşek gibi la. Ördeğini siken adam arıyordum, nereye geldim amına koyayım. Sensin piç orospu çocuğu. Anan anan anan. Anan. Annen. Anan. Senin anan. Senin anan. Evet evet evet. Senin anan. Ay gözünü sikeyim, dur lan. Gitsene yatsana piç. Gitsene yatsana piç. Şevalar merhaba. Selamun aleyküm. Hayır la anne ama. Pinokyo'nun şeyi bu, dölü.